Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz sana da.
Ben teşekkür ederim.
Parça da çok güzeldi.
Sağ ol.
Rober Hatemo. Evet, programımızın yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyoruz ama tabii daha sohbetimiz birkaç bir şey daha var.
Tamam.
<clears throat> Aşk hayatı nasıl gidiyor?
Aşk hayatı. Şu anda. <laughs>
<laughs> Sen de gülmedin gülmedin. Altımızdan bir mikrofon çıkarttık, ona güldü, evet.
Güldün, nasıl gülmedin? Yok canım, estağfurullah.
Aşk hayatı nasıl gidiyor Rober Hatemo?
İyi gidiyor ama şu anda iyi değil.
Niye? Yok mu şu anda bir şey?
Yok.
Vallahi kimse yok. Kalbin boş yani. Olmuyor mu yoksa sen mi istemiyorsun? Yani sordum sadece.
Ya bunun oluyor olmuyorsu yok. Denk gelir.
Yani denk gelmiyor.
Şu anda öyle biriyle denk gelmedim yani.
Bak bakalım şöyle bir.
Aşık değilim yani. Şu anda aşık değilim.
Efendim? Evet, şu anda kameralarımıza doğru söylüyor. Rober Hatemo aşık değil.
Miş.
Kendisi basında yaptığı basın açıklamasında denk gelmiyor dedi.
Evet.
İnşallah bundan sonra şansın açık olur. Aşk hayatında büyük de bir kazık yemişsin.
Amin.
Öyle mi? Askerdeyken. Sen anlat abicim, ben ne bileyim senin ne yaşadığını.
Bir mevzuya giriyorsun sonra çekiveriyorsun.
Hayır hayır, ben çekinmem. Ben istersen mevzunun içinde kalırım seninle de.
Ha. Buyur.
Şey yapmayalım diye. Girelim mevzuya, buyur.
Ya aşk hayatında bir kazık yemedim. Biriyle beraberdim.
Evet.
Askerdeyken askerliğin bitmesine yakın ayrıldık.
Evet.
O beni üzmüştü. Geldiğimde bitmişti zaten.
Daha sonra Nadide Sultan'la
Hayır canım, ondan sonra başka ilişkilerim olmuş.
o konuya istersen hiç girmem yani, beni çünkü ilgilendirmiyor konu.
Kesin öyledir zaten.
Yo vallahi ilgilendirmiyor. Ben Nadide Sultan'la sen ne yaşamışsın, ne olmuş <laughs> ben merak etmiyorum ki.
Hı.
Ama sen illa anlatmak istiyorsan yani içinde kalmasın, rahatla diye şey yapıyorum.
Ya. Evet. Epeyce rahatladım ben şimdiye kadar.
Yo vallahi anlatmak istersen neler olduğunu, nasıl ayrıldınız, nasıl başladı ve nasıl gitti bunlar ister ama ben vallahi meraklısı değilim.
Bak.
Benim için bir şey yok yani.
Bak. Ben <laughs> tamam, iyi güzel, her şey güzel. Sonuçta bir 4 aylık beraberlik yaşadık.
Evet.
Güzel bir dönem geçirdik. Sonra dostane bir şekilde ayrıldık. Ve şu anda bundan konuşulmamasını istememin en büyük sebebi Nadide artık nişanlı bir bayan.
Evet.
Ve bunun gereksiz olduğunu düşünüyorum artık.
Bence de konuşulmasının hiçbir şey yok. Yani ben de hay gözlerime öyle bir baktı ki ben sen kesmesen ben kesiyordum zaten şimdi.
Güzel. O zaman kesiyoruz. Kestik. <laughs>
İyi oldu senin kestiğin konuyu. Nasıl oldu Nadide'yle neden sizin şey? Yok yok, açmayalım konuyu, vallahi açmayalım. Telefonumuz var. Telefonu almadan önce çok kısa bir şey daha sormak istiyorum. Çok kısa, küçücük bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Memduh muydu neydi?
Benim arkadaşım.
Ha, Memduh'un anlattığı bir şey var bize.
Ha.
Sana senin için dedi ki ona dedi ağaçla ilgili bir anım varmış. Onu sor dedi. Ağaçla ilgili dedim ki ben ne olabilir ki dedim insanın bir esneme. Esneme. Lan bir de en öne oturmuş esniyor ya. Bir de ağzı da böyle kapatıyor. Bari hepsini kapat. Yumruğu sok güzelim içine.
<laughs>
Ağaçla ilgili ne? Orman mı yaktınız lan? Ne yaptınız?
Hayır.
Nasıl bir anı ağaçla?
Kaza.
Ağaç mı yediniz? Ne yaptınız?
Kaza, kaza.
Ağaçla ilgili kaza geçirdin.
Evet.
Nasıl oldu? Ne bu kaza?
Hiç birbirimizi takip ediyorduk. Bir arkadaşı almaya gidiyorduk.
Ağaç düştü.
Ağaç düşmedi. Ağaca ben girdim. Arabayla. Ya onu takip ediyordum bak açıkçası karşı tarafta.
Ağaca girdi. Ulan ağacın şanssızlığına bak ya. Sen dünyaya ağaç olarak gel, Rober Hatemo girsin sana da. Yani böyle olacak bir iş değil ya. Yazık günah ya. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.